Kadar olduk. Aşarız bu işi. Moraliniz yüksek olsun. Tamam mı? Hadi bakalım. Kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı işler.
Burayı kontrol edemiyorum.
Kolay gelsin. Eyvallah. Hayırlı işler. Eyvallah. İşiniz rast gelsin. Moralinizi bozmayın. Hızlıca aşarız.
Benim başkanım bir tane.
Eyvallah. Hızlıca aşarız Allah'ın izniyle.
Başkanım senin bir değerin başka benim burada ya.
Estağfurullah. Hep birlikte, hep birlikte.
Sağ ol başkanım.
Başımız sağ olsun. Yaralılarımızın durumu iyi. İnşallah onlar hızlıca şifa bulurlar.
Amin başkanım, sağ olasın.
Ama yüzünüz güneş olsun.
İnşallah güneş her zaman sabah belli güneş başkanım.
Ona, aynen öyle.
Onun konuda sıkıntı yapmıyorum sana.
Ona on altı milyon insanla böyle her türlü terörizme karşı dimdik ayaktayız yani. Tamam mı? Hadi sağ olasın. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Hadi işiniz rast gelsin. Gelin, çok yer gezeceğim, geleceğim. Her gün buradayım. Her gün buradayım. Kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı işler. Başarılar. Kolay gelsin. Moraliniz yüksek olsun. Tamam mı? Moraliniz yüksek olsun. Başımız sağ olsun. Ama her şey güzel olur. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Sağ ol, sağ ol. Başarılar, hayırlı işler.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
İşiniz rast gelsin.
Sağ olun, her şey güzel olur.
Dikkatli ol. Yüzünüz güneş olsun. Herkese moral verin. Ben her sabah buradayım.
Sağ ol.
Tamam. Hadi hayırlı işler.
Evet, yürüyoruz arkadaşlar.
Başkanım günaydın.
Merhaba.
Resim çekilebilir miyim?
Günaydın.
Teşekkürler.
Teşekkürler, sevgiler.
Başkanım merhabalar.
Merhaba efendim.
Ben sizin tabii ki bu senelerdir ev sahipliği yaptım. Mert kardeşim,
Eyvallah.
Gezisiniz için teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Ben de bu arada otel misafiriyim.
Ne güzel.
Ee, İpek Park'ta makine mühendisleri odasında geçmiş olsun ziyareti yapıyorsunuz.
Sağ olun hepimizi. Tabii tabii. Hem her gün buradayım.
Yani
Her sabah burada güne başlayacağız.
Sayın Başkanım yani
Afiyet olsun. Kolay gelsin. Yüzünüz güneş olsun herkese. Tamam hadi bakalım atlatırız. Afiyet olsun.
inşallah inşallah
Günaydın. Hayırlı işler.
hafif bir zararla atlatırız.
Moraliniz yüksek olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı günler.
Tamam mı?
Size de efendim sağ olun.
Ben her sabah buradayım. Görüşürüz.
Evet.
Günaydın. Hayırlı işler olsun.
Evet. Biraz böyle gidelim.
Hayırlı işler arkadaşlar. Moraliniz yüksek olsun. Endişeli olmayın. Tamam mı? Hadi bakalım. Başarılar. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Abla sol tarafta vereceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Hayırlı işler. Yüzünüz güneş olsun. Hadi bakalım. Günaydın. Kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı işler, başarılar. İşleriniz güzel olsun, yüzünüz güneş olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Hızlıca yara, yaraları saracağız.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Güzel günler. Yüzünüz güler yüzlü olsun, sevgiler. Hayırlı işler, iyi, daha güzel olacak her şey. Tamam. Başımız sağ olsun ama önümüze bakalım hep birlikte. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Morale fazlasıyla ihtiyacı var. Şöyle hemen yönelim.
Kolay gelsin.
Ee, bir yandan esnafı ziyaret ediyor. Ona sorularımız da olacak tabii.
Kolay gelsin. Kolay gelsin, hayırlı işler. Yüzünüz güneş olsun.
Bir yandan esnafı sesleniyor.
Moralinizi bozmayın.
Yanımıza da gelecek.
Başımız sağ olsun ama hızlıca bir aradayız, tamam mı?
Ona sorularımız olacak.
Hadi sevgiler. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Şöyle ben de yanıma doğru ilerliyorum şu anda.
Yüzünüz güneş olsun. Hep birlikte yaraları saracağız. Başımız sağ olsun. Acımız var ama ben her sabah buradayım, tamam mı? Hadi sevgiler, saygılar. Evet.
Efendim, e, İsmail Küçükkaya ile canlı yayındayız şu anda.
Öyle mi?
Tabii e, herkesin merak ettiği sorular var. Siz de dakikalar önce Taksim Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeydiniz. E, yaralıların durumu nasıl şu anda?
Ee, yaralılar e, oldukça iyi durumda. Yani can e, e, güvenliği açısından, can sağlığı açısından bir risk gözükmediğinden e, doktorlarımız bilgi verdiler. Diğer hastanelerde de aynı bilgi var. Ne yazık ki e, hayatını kaybeden vatandaşlarımız var. E, onun acısını yaşıyoruz, yasını tutuyoruz. E, ama şu anda hastanelerde bulunan e, yurttaşlarımızla ilgili de iyi haberleri almak elbette bizi sevindirdi. Şifa diliyoruz hepsine. E, hayatını kaybedenlere e, Allah'tan rahmet diliyoruz. Başımız sağ olsun.
Taksim Eğitim Araştırma'da kaç yoğun bakımda hasta var şu an? Onun bilgisini verdiler mi?
E, yoğun bakımda bir hasta kaldı. E, o da e, aslında e, biraz tedbir amaçlı, gözüyle ilgili bir sorun olduğundan e, başhekim bahsetti. Diğerleri servislerde, hatta bir kısmı ile ilgili e, müdahaleler toparlandıkça da e, aslında evlerine gönderiliyor. E, dolayısıyla tek bir hasta e, yoğun bakımda olduğu bilgisi paylaşıldı. E, gece sabaha kadar yoğun bir biçimde çalışan bütün sağlıkçılarımıza, e, doktorlarımıza, hemşirelerimize hepsine yürekten teşekkür ediyoruz.
Şimdi bir de tabii e, buradaki banklar kaldırıldı. Bu tekrar yerine konulacak mı? Bununla ilgili bir bilgi aldınız mı? E, bu da merak ediliyor.
E, açıkçası e, yani şu anda bu bir konu mudur, konuşulmalı mıdır? E, çok üzücü. E, ben bu sabah buraya geldim. Niçin? Tabii ki çevreyi gözlemek ve gözetlemek için.
Tabii ki e, hastanelere uğramak için ama bir de ben buraya geldim ve burada vatandaşlarımızla birlikte Taksim'de, İstiklal'de bir arada huzur için, barış için bir aradayız. Birbirimize moral verelim, esnafın yüzü gülsün. Ben her sabah geleceğim, sadece bu sabah değil. Önümüzdeki günlerde bu süreç normalleşene kadar her sabah geleceğim ve esnafımızla çayımızı içeceğim, kahvemizi içeceğim. Herkesi bekliyorum. E, Hatta önerimdir İsmail Bey bir sabah programını buradan yapsın. Ee, insanlara moral versin. Bir ucundan öbür ucunu göstersin. Biz de gelelim arkadan böyle selam verelim İsmail Bey'e. Ee, bunu şunun için söylüyorum. Biz bugünlerde bir arada olmalıyız. Ee, ama e, kalkıp da bir saksıya kusur bulma e, kafası doğru bir kafa değil. Yani akşam buna müdahale etmek, ilk işmiş gibi buna bakmak doğru bir kafa değil. Onun için ben sağlıklı düşünmeye ama bu türlü düşünceye sahip olanları da Allah'a havale ediyorum. Allah yardımcıları olsun. Yani biz e, biz bir arada ortak akılla saksılara göz koymak değil de saksılara suç bulmak değil de saksıları bir arada çalıştırmamız lazım ve ona göre doğru kararlar vermemiz lazım. Allah yardımcımız olsun. E, Allah'a havale ediyorum onları.
Sanırım e, bir soru daha gelecek İsmail Küçükkaya'dan ama e, duyabilirsem
Buyurun efendim.
Merhaba, nasılsınız?
rejiden eğer.
Yüzünüz güleç olsun. Sağlıklı günler diliyorum. Allah e, bereket versin.
Evet, duyuyorum.
Yanınızdayız. Sağ olun.
Devam edelim.
Geleceğim. Bir, bir beş on gün buradayım. Geleceğim. Çayınızı kahvenizi de içerim.
Evet, duyuyorum sanırım.
Gelsin.
Gel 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 gel. Aman Allah'ım. Güzelliğe bakar mısın? Kurban olurum. Allah bağışlasın.
Siz de geçin lütfen, yaklaşın.
Hoş geldin.
iki bin yirmi üç ile ilgili
Yaklaşın lütfen. Biraz daha yaklaşın.
Hoş geldin.
sorusu tekrar alabilir miyim?
Merhaba, nasılsınız? Allah bağışlasın. Nereden geldiniz? Hoş geldin. Kurban olurum güzelim. Adı ne? Deniz Alp. Harika. Güzel. Bahtı açık olsun. Sağ olun.
İyi çalışmalar.
Güvenle. Hep beraberiz. Allah korusun evladınızı, sizleri.
Tamam. Evet. Ee, şimdi davetinizi kabul ettiğini ve e, çok olumlu karşıladığını söylüyor İsmail Küçükkaya. Bu olaylardan bağımsız iki bin yirmi üç ile ilgili her şeyin çok güzel olacağını söylemiştiniz.
Kolay gelsin.
Bunu biraz açmanızı istiyor kendisi.
E, her şey güzel olacak. Barış ve huzur içinde işte beraber gülerek, birbirimize güç vererek, kol kola olarak her konuda akılla, e, bir, bir, devletimizin her kurumunu birlikte çalıştırarak, birlikte düşündürerek, birlikte konuşturarak, hele hele bugünlerde bir arada olmayı başararak, E, o şekilde olacak. Cumhuriyete olan borcumuz da bu. E, bu seksen altı milyon insanımıza olan borcumuz da bu. Bu konuda kararlıyız. E, İstanbul'umuzun her anında, her sıkıntılı anında sokakta, tam orada, tam merkezinde, tam göbeğinde olacağız. Ama öncesinde yetkimiz olan hususlar varsa tedbirlerini alarak, ama yetkimiz yoksa da orada gidip devletimizin diğer birimlerinin yanında olup onlara destek olarak, onlara güç katarak, gerekiyorsa da vatandaşımızın sabah erken saatinde dükkanını açarken e, onun alın terini silmek, onun koluna girmek, beraber çayını kahvesini içmek, Türkiye'nin iki bin yirmi üçte çok güzel olacağı kavramı bununla ibaret. İnanın siyasetin diğer böyle münakaşaları ya da işte tartışmaları, polemikleri boş işler. Doğru iş bu. Bunları yaptığımız zaman iki bin yirmi üçte her şey çok güzel olacak.
Evet.
İsmail Bey programını çok güzel yapacak. Ben belediye başkanlığını çok iyi yapacağım. Bir başkası bir başka konuda çok doğru ve düzgün davranacak. Konu bu.
Peki.
Hep e, iyi yayınlar diliyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Hayırlı işler.
Evet, bu şekilde aldık değerlendirmeleri.
Yüzünüz güleç olsun.
Esnafı devam ediyor Ekrem İmamoğlu.
Yüzünüz güleç olsun. Allah korusun herkesi.
Bunu artık her gün yapacağını, çünkü en çok morale ihtiyacımız olduğunu söyledi.
Evet. Tabii tabii. Hayırlı işler.
Taksim
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
de
Eyvallah. Başımız sağ olsun. Geçmiş olsun. Ama yüzümüz güleç. Kendimizden emin. Aynen öyle. Dik duralım. Aynen öyle. Yani bir e, bir avuç terörist bize e, başımızı öne eğdiremez yani. seksen altı milyon bir aradayız. Hadi bakalım.
Çekebilir miyiz hocam? Başkanım geçmiş olsun. Ya bu biz bu ağaçlardan falan biliyorsunuz. Hani zamanında çöp kovaları kondu, içine bombalar kondu. Bu son olaylarda ve bütün esnaf olarak bu ağaçların kaldırılmasını istedik. Yani bizzat size bunu iletin.
Evet.
Lütfen.
Tamam. Peki.
Buyurun arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Müsaade eder misiniz? Buyurun.
Esnaf. Bir bakın bakalım.
Başkanım müsaade ederseniz. Buyurun. Müsaade ederseniz.
Tamam, evet.
Çeksek.
Evet. Eyvallah.
Sivillerden biri takip etsin.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Yüzünüz güleç olsun.
Amin, çok teşekkürler.
Evet, geçmiş olsun. Atlatırız bunları hep birlikte. Başarılar. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Kolay gelsin. Geçmiş olsun hepimize. Başımız sağ olsun. Yaralar hızlı saracağız. Yüzümüz güleç olsun.
Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Kolay gelsin hepimize. Sağ olun. Sağlıcakla. Tabii ki.
En büyük parti sensin. Abilerin Allah belasını versin.
Kolay.
Tamam kardeşim. İyi günler hanımefendi. Nasılsınız? Dolaşmaya mı çıktınız? Öyle mi? Geçmiş olsun. Okuyor musun? Nerede? Başı kaçıncı sınıf? Başarılar. Benim oğlum da heyecanlı bir on birinci sınıf yaşıyor. Heyecan olsun ama emin ol kendinden. Tamam mı güzelim? Hadi Allah korusun. İyi günler. Hayırlı işler. Geçmiş olsun. Yüzünüz güleç olsun. Güzel olur. Hızlıca sararız yaraları. Her sabah buradayım, selamlayacağım sizi. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Beyler.
Evet, evet, evet. Hatırladım, evet, evet. Nasılsın? Sağ ol. Hep beraber. İyi ki varsın. Görüşürüz. Güzel hediyeni hatırladım. Sağ ol. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Başarılar. Nasılsınız? Yüzünüz güleç olsun. Başımız sağ olsun. Ama hep beraber yaraları saracağız. Ee, birkaç terörist bize başımızı öne eğdiremez. Alnımız dik olsun. Ben her sabah burada hayırlı işler diyeceğim size. Görüşürüz. Hadi bahtınız açık olsun.
Başkanım sağdan yürüyelim mi?
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Başarılar.
Yürüyelim.
Bu mango e, olayın olduğu yer, oraya bir geçmiş olsuna uğrayalım. Olsun, dükkanı çalışıyorlar. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Hep beraber yaraları saracağız. İyi bakın kendinize. Olsun canım, olsun. He?
Yanı polis açık.
Tamam, oraya gireriz. Mangoya da gireriz. Oraya önüne. Ya olsun, çalışıyorlar geçer.
Dikkat edin şöyle.
Yavaş.
Dikkat edin arkanıza.
Buradan gelin.
Çalışın.
Kolay gelsin. Geçmiş olsun.
Sağ olun Ekrem Bey.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Başımız sağ olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Yaraları hızlıca sararız hep birlikte.
İnşallah.
Buralardayız.
Sağ olun.
Her sabah ziyaretinize geleceğiz.
Sağ olun. Teşekkür ederim başkanım.
Bir avuç teröriste karşı boynumuzu hemen büktüremezler bize öyle.
Hayır, dimdik ayaktayız.
Aynen.
Buradayız başkanım.
Aynen. Müşterilerimizi karşılayacağız güler yüzlü hep birlikte.
Evet, bugün bir tadilat işlemimizi yapacağız.
Tabii tabii tabii.
Yarın satışa açacağız.
Tabii tabii. Aynen aynen. Yanınızdayız.
Teşekkür ederiz başkanım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun başkanım.
Geçmiş olsun. Tamam tamam tamam. Verin. Müsaade edin.
Sağa doğru, sağa doğru arkadaşlar.
Tamam tamam.
Tamam.
Nereden giriş?
Buyurun efendim, buyurun.
Tamam.
Zabıta arkadaşlar.
Nerede? Nereden giriyoruz? Tamam, merhaba.
Açın arkadaşlar.
Gel abi.
Evet. Genel bir geçmiş olsun mesajı verip gidelim başkanım.
Evet. Başımız sağ olsun.
Muhabir arkadaşlar eğilebilir mi?
Oğlum.
Bana yardımcı olabilir miyiz?
Hepimize e, milletçe başsağlığı diliyorum. E, hepimize geçmiş olsun. Yaralılarımızın durumu e, gayet iyi, bu sevindirici ama ne yazık ki e, kaybettiğimiz canlar hepimizi üzmüştür. E, Allah rahmet etsin. Terörizme karşı, terör örgütlerine karşı dimdik on altı milyon İstanbullu var İstanbul'da. seksen altı milyon e, milletimizle beraber milletçe omuz omuza mücadele vereceğiz ve hiçbir zaman asla e, terörizmin e, bu hamlelerine karşı e, yüzümüz aşağı eğilmeyecek. E, buradayız, İstiklal Caddesi'ndeyiz. İstanbul'umuzun göz bebeği İstiklal Caddesi'ndeyiz. E, her sabah gelip esnafımıza hayırlı işler dileyeceğim. Onlarla alışveriş yapıp çayını kahvesini içeceğim. E, İstanbul'a turistleri, şehrimizin misafirlerini ve şehrimizin insanlarını e, dünden daha güvende oldukları bir ortamda ağırlamanın üzerimize düşen sorumluluğunu e, ortaya koyacağız. Kimse bundan kuşku duymasın. E, terörizmi, terör örgütlerini dün en üst seviyede kınadığımız gibi şimdi de kınıyoruz. Allah milletimizi korusun. E, bizler omuz omuzayız, yan yanayız. Devletimizin her kurumuyla, her birimiyle bir arada mücadelemizi vereceğiz. Tekrar başımız sağ olsun. E, yaralılarımıza acil şifa diliyorum.
Teşekkürler arkadaşlar.
Dibimize Teşekkür ederim.
Evet.
Şuraya Mango'nun kapısına bir yanaşayım arkadaşlar.
Yavaş yavaş arkadaşlar. Gel.
Sorry. Good morning. Where are you from?
Uh, Holland.
Holland. Welcome. Very nice to see you. Thank you.
Elini.
Geçmiş olsun.
Tamam.
Geçmiş olsun. Kolay gelsin arkadaşlar. Geçmiş olsun.
Şimdi bir kanattan gidiyor.
Gökhan.